Varka beklediğimizden kötü görünüyor. Aslında bu biraz göreceli bir konu. Güzellik görecelidir derler. Ama ben bunun göreceli olduğunu düşünmüyorum. Varka'nın oynanışının bütün görüntüleri sızdırıldı ve benim Discord kanalımda duruyor. Şu an sizin ekranınıza veremem YouTube'da. Ancak sizler Discord katılma linkinden sunucuma katılıp oradan linkleri düzenli olarak takip edebilirsiniz. Orada videolar, görüntüler hepsi paylaşılıyor zaten. Orada sohbet muhabbeti dönüyor ama siz oraya katılmak zorunda değilsiniz tabii ki de linkleri takip etmek için de katılabilirsiniz. Şimdi zaten görüntüler benim önümde, sizlere veremesem de. Karakterin tasarımı güzel. Ona lafım yok. Ben zaten Varka'yı çok beğeniyordum. Hatta acaba Columbina mı alsam, Varka mı alsam diye çok düşünüyordum. Ama geldiğimiz noktada Columbina'yı aldım zaten. Ve gönül rahatlığıyla aldım çünkü Varka şu anda inanılmaz kötü duruyor. Keti ilgi çekici. Ayrı elementi aynı anda kullanabiliyor kendisi. Ve iki ayrı büyük kılıç kullanıyor. Oynanışı gerçekten de Skirk gibi hızlı denildiği gibi. Ama bana soracak olursanız yani özellikle düz vuruşlarına odaklı bir karakter olacak kendisi. Varka'dan bahsediyorum. Ama düz vuruşlarının efektleri ve hareket biçimi çok da zevkli görünmüyor. Yani eğer ki böyle bir karakter yapacaksak mesela bana soracak olursanız Skirk bu noktada zevkli bir karakter. Yani muhtemelen vuruş hissiyatını veriyordur sizlere. Biraz daha hızlı hareket ettiği için daha keyifli geliyordur göze. Çünkü önemli olan zaten bunlar bir karakterde. Arkada ben bunun olduğunu pek düşünmüyorum. Yani dışarıdan baktığımda görüntüde biraz kendisi ağır duruyor. Tamam şimdi diyeceksiniz ki abi 2 metrelik adam 2 tane de büyük kılıç taşıyor. Tabii ki de ağır olacak. Tamam ağır olsun, o problem değil ama bu hareket patternları, bu hareket biçimleri görsellerle pek desteklenememiş gibi hissettiriyor bana. Yine de bu nokta biraz daha göreceli oluyor tabii ki de. Yani kalkıp bana şey diyebilirsiniz. Ya abi sen de ne bekliyorsun daha? Ne bekliyorum daha kısmını sizler için yanıtlayayım hemen. Arkadaşlar Varka ve Columbina her iki karakteri de oyunun başından beri bekliyoruz. Özellikle Varka. Çünkü oyun Mondstadt'ta başladı ve Mondstadt'ta başladığından beri Varka'dan söz ediliyor. Varka şöyle güçlü, Varka böyle güçlü, Varka şu kadar iyi, Varka bu kadar iyi, Varka kimsenin taklit edemediği kılıç teknikleri var falandı filandı. Yani bu karakter böyle bir yıl, 2 yıl değil, 4 yıldır, 5 yıldır bizler için heyecan biriktirilen bir karakterdi. Heyecan biriktirilen bir karakter gözüyle baktığımda inanılmaz sönük. Karakter tasarımı güzel olsa da oynanış kısmında epeyce eksiklikleri var. Bunlar düzelebilir mi? Düzelebilir. Çünkü leakler üstünden konuşuyorum şu anda. Yani leakler zaten hiçbir zaman gerçeği yansıtmaz aslında. Bir anda değişebilir. Yani bir anda oynanışı değiştirilebilir. Nefer'de oldu mesela, oynanışı değiştirildi, leaklendi, sonra oynanışı değiştirildi. Bu saldırısının tipi, efektleri vesaire değiştirildi yani. Bunlar oldu. Olabiliyor. O yüzden ben zaten sizlere her defasında videolarda duyuruyorum. Bakın leakler var ama siz bunları çok hemen inanmayın diye. Şimdi Varka birincisi normal oynanış, normal vuruş efektleri kısmında zayıf kalıyor. Şimdi ikinci element eklendiğinde aynı anda Pyro ve Anemo kullanıyor. Oradaki efektler biraz daha tatmin edici çünkü o bahsettiğim boşluk arkadaşlar Pyro ile dolduruluyor. O boşluk hafif Pyro ile dolunca daha hızlıymış gibi hissettiriyor. Daha güzel oluyor. Daha güzel bir görüntü çıkıyor ortaya.
Ama bir diğer kötü yansa ultisinin giriş animasyonu. Yani bu gerçekten, bakın bazılarınızın canını sıkabilir bu yorumum ama sizin canınızı sıkmak için söylemiyorum. Sadece sevdiğim bir karakter kalitesiz bir şekilde getirildiği için ben de biraz tepkiliyim. Ama gerçekten çok dandik ve kötü olmuş. Yani ve ben kendi dilimde buna boktan olmuş diyorum. Yani ulti animasyonunun girişi boktan olmuş arkadaşlar. Ve bunu en basit hepinizin anlayacağı şekilde şöyle özetlemek isterim. Varka'nın ulti animasyonunun girişi resmen bir standart karakter girişi. Buradan da standart karakter olabileceği şüphesine kapılıyorum ki <laughs> muhtemelen galiba standart karakter olacak kendisi. Emin olamıyorum yani efektleri o kadar basitleştirmişler ki standart karakter gibi hissettiriyor. Özellikle bunu ulti giriş animasyonunda hissediyorsunuz. Yani hiç uğraşmamışlar, sıfır uğraş ve en basit tabiriyle 3 ila 4 yıl önceki Genshin karakterlerinin ulti animasyonlarının girişini kullanmışlar. Bana biraz Arataki Itto'yu hatırlattı ulti giriş animasyonu ama Arataki Itto'nun giriş animasyonu bile daha iyi. Yani öyle diyeyim size, öyle özetleyeyim durumu. Bu benim kendi düşüncelerim. Tabii sizler ne düşünürsünüz, nasıl hissediyorsunuz bu durumlar hakkında? Henüz görmediyseniz videoları Discord kanalıma katılıp bakabilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Aşağıda yorumlarda tartışalım. Benim düşüncelerim bu şekilde. Sizlere de haber etmiş olayım önceden. Bunlar değişebilir elbette ki. Ama Varka ile alakalı gerçekten bolca eleştirilerim olacak gibi gözüküyor. Sevdiğim bir karakterdi sonuç olarak. Columbina mı Varka mı diye düşünüyordum. Geldiğimiz noktada kesinlikle almayı düşünmüyorum Varka'yı. Bana da zaten standart bir karakter olacakmış gibi hissettiriyor niyeyse. Bilmiyorum, Varka ile alakalı gerçekten büyük sıkıntılar var. Zaten yüz modelini değiştirmişler. Orada bir garip hissettiriyor. Ama değişim iyidir deyip onu gözümüzün alışmasını da bekleyebiliriz. Olabilir. Ama yani ulti animasyonların, giriş animasyonlarının çok deli dehşet sahneler yapıldığı dönemde Varka'ya o kadar basit bir sahne yapmışlar ki <laughs> yani görmeniz lazım. Keşke ekrana koyabilsem. Çok kötü duruyor gerçekten. İnanılmaz kötü duruyor. Yani bakıyorum öteki yandan Columbina'nın ulti giriş animasyonu çok iyi. Skirk'ün giriş animasyonu çok iyi. Yani son gelen Nefer'in ulti giriş animasyonu çok iyi. Lauma'nın çok iyi. Flins'in çok iyi. Yani Flins'in çok iyi abi mesela. Flins'in mükemmel. Yani en sevdiğim ulti giriş animasyonlarından biri Flins'e ait. <laughs> Öteki yandan Varka'ya bakıyorum. Rezalet ötesi bir şey. Böyle bir videoda atmak istemezdim size ama ne yapayım arkadaşlar. Genshin Impact de son zamanlarda güzel bir iş çıkaramıyor yani. Güzel bir iş çıkarttığında övüyorum. Kötü bir iş çıkarttığında da sövüyorum. Bunu da artık böyle kabullenmek lazım. Yani yorumlarda da lütfen bana küfür etmeyin. <laughs> Ne olursunuz artık küfür etmeyin. Ben oyunu kötüleme istediğimden değil. Zaten ben bu lanet şirketin içerik üreticisiyim. Yani niye bu oyunu kötülemek isteyeyim ama kötü bir şey varsa da bunu dile getirmek zorundayım. Yani bu benim işim arkadaşlar, tamam. Bu benim işim. Mesleğim ne yazık ki meslek. Tamam. Bir sonraki videoda görüşelim. Discord'a katılmayı unutmayın.
Sponsorumdan indirimli verkinlerinizi alabilirsiniz. Primogem paketlerinizi de alabilirsiniz. Orada %15 ila %20 indirimler oluyor. Benim kayıt linkim de videonun açıklamasında duruyor. Oradan diğer oyunların paketlerini falan da alabiliyorsunuz. Bazıları indirimsiz, bazıları çoğunluğu indirimli, bazıları indirimsiz oluyor. Ama siz yine de indirimsiz olsa bile oradan aldığınız takdirde bana destek oluyor. Haberiniz olsun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki leak videosunda, tartışma eleştiri videosunda görüşmek üzere diyelim.
Yeah, the shining golden signs. Let your inner spark ignite. Find treasure, growing bright. Reach your forward and take a flight. Lucky or not, at least you try. Chin up in yourself.